Evet, çok tatlı ve güzel bir müzikle giriş yaptık.
Evet.
Bugünkü konumuz aslında çok içten, bizden, uzun zamandır da konuşulan bir konu. Kuşaklar arası evlilik ve farklar. Var mı iyiydi, bizimkiler mi daha iyi? Nasıl hatalar yapıyoruz? Hatalar yapıyorsak bunlar neler? Bunun üzerine birazcık konuşalım istiyorum. Bugün sevgili Yeşim Varol bizlerle beraber tatlı, samimi, güzel bir sohbet yapacağız beraber.
Şimdi Gizemciğim, yani onların kimi iyiydi, bizim kimi iyiydi, sizin kimi iyi? <laughs> Biz de farklı kuşaklarız malum. Bence bunun cevabı yok ya. Çünkü çok hani böyle jenerasyonlarla birlikte, dönemle birlikte yok teknoloji değişiyor, arabaların modelleri değişiyor, yaşayış tarzlarımız değişiyor ya. İlişkiler de o dinamikle değişiyor aslında. Dönemler arası değil de belki bizim kendi öncemizi sonramızı karşılaştırabiliriz en fazla. Farklılık çok. Bak konuşalım bunu mutlaka. Çok tatlı farklar var.
Peki şöyle bir şeyi merak ediyorum. Bu aslında bazı arkadaşlarıma da sordum ve muhabbet ettiğimiz bir konu.
Hı hı.
Annenle baban nasıl tanışmış?
Tanışmışlar mı acaba? <laughs> Aşık olarak evlenen çiftler çok azınlıkta bir kere o dönemde. Genelde birbirimizi sevdik diyorlar. Sonra hani nikahta keramet var ya, sonradan sevdik birbirimizi. Dolayısıyla aşık olarak evlenen çift sayısı az bence. Olan da çok kıymetli olmalı. Zaten birlikte bir hayat yürütmek üzerine, bir işbirliği üzerine evlilik kurum denmiş ya hatta. Öyle kurgulanmış. Yani kadın ve erkek orada birbirini tamamlayan, birlikte yol yürüyecek olan, Alfacığım düşeceksin. <laughs> Ondan sonra birbirine yol arkadaşlığı yapacak olan iki insanın bir araya geldiği bir kurum. Dolayısıyla tatsızlık çok tatsız olmuş.
Geçenlerde şahit olduğum bir konuyla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Bir Z kuşağı iki genç kızın konuşması arasında geçen bir diyaloğa kulak misafiri oldum. Şöyle bir şey söylüyordu. Annemle babam 3 ay içerisinde tanışıp evlenmişler. Fakat ben 3 ayda sadece ghostlanmayı başarabiliyorum gibi bir yorumda bulundu.
<laughs> Yeni neslin sorunu.
Yeni neslin sorunlarından bir tanesi. Ve tabirler de değişti. Kullandığımız kelimeler, ilişkileri ifade ediş şeklimiz de çok fazla değişti.
Çok tabii.
Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Bak burada şunun altını çizebiliriz aslında verdiğin örnekten. Saygı çok değişmiş ilişkilerde. Hani o ghosting bana çok saygısızca gelen bir şey olduğu için muhtemelen böyle söylüyorum. Saygı kavramı bile ne kadar değişmiş değil mi ilişkilerin içerisinde? Ki bence bu love bombing, ghosting'i bir ayrıca konuşmalıyız zaten bence.
Evet.
Terk etti beni. Bak ghosting. Direkt ghosting. Alfa. Şimdi tabii şey de değişti ama ilişkilerin dinamikleri de değişti. Yani senin baban hiç Tinder'a girdi mi acaba?
Hayır. <laughs> Umuyorum girmemiştir.
Ya da annen böyle Bumble'da falan gezseydi. Ya da hadi bırak o tanışma sitelerini. Hani böyle eskiden insanlar şey yaparlar. Maaşımız ayın birinde yatıyor bizim derdi.
Evet.
O böyle bir kenetlenmiş aile tablosu vardı.
Hı hı.
Şimdi herkesin parası kendisine. Herkes bireysel çünkü yeni nesilde.
Hı hı.
Eskiden mesela şey yoktu ki böyle işte kripto para alayım iki kuruşa. Hayır. Yastık altına iki bir şey konurdu.
Evet.
Onunla bir şey yapalım, bir memlekete gidecek paramız olsun. Çok ortak hedefli ilerleyen ilişkiler vardı.
Hı hı.
Belki şimdiki kuşağın o kendini gerçekleştirmek, tutku yaşamak, duygu odaklılık o zaman eksikti.
Hı hı.
Başka sağlam temeller vardı. Böyle bir karşılaştırma yapabilirim.
Hem gözlemim hem bir psikolojik çıkarımım var aslında. Sanki X kuşağı için biraz daha evlenmeye mecbur hissedilmiş. Şu an işte yaşımız geldi, evlendik, iyi çocuk, işte iyi kadın gibi kavramlarla evlilik oluşturulmuş gibi. Y kuşağı da birazcık daha aslında tecrübe ederek daha yolda bir şeyleri öğreniyor gibi. Yani sanki o kavram birazcık daha birbirini tanıyarak kurulmuş gibi. Z kuşağı ise sanki çok daha farklı. Onlar isteyerek, yani nasıl birini istediklerini bilerek yola çıkmış gibi hissettiriyorlar bana.
Ama Z kuşağı zaten benim gözlemim canı ne istiyorsa onu yapan bir kuşak. <laughs> Çok çok kıskanıyorum. Mecburiyet kısmına gelince kuşağının yapacak bir işi yoktu bak.
Suçunu anladı.
Hmm.
Yani evlenir, gidersin, üniversiteye gidersin, üniversitede biriyle tanışırsın, sonra evlenirsin, sonra çocuk yaparsın, bir daha yaparsın. Hani şimdiki gibi yurt dışına Erasmus'a mı gitsem, fotoğraf kulübüne mi katılsam, dünyayı görsem, öyle bir şey yoktu ki yani ne yapacaktın zaten evlenmeyip.
Evet.
Dolayısıyla hani ben kendi kuşağına göre geç evlenmiş biri olmama rağmen kuşağın hani bizim anne babalarımızın, bizim ebeveynlerimizin bizden beklentilerini karşılamak üzere zaten bu yolda yürüdük.
Hı hı.
Şimdi bak Z kuşağına hiç beklenti, ebeveyn beklentisi gibi bir şey takıyorlar mı?
Hı hı. Hiç.
Hiç takmıyorlar. O yüzden çok kıskanıyorum diyorum. Bizde yani <laughs> ben hatırlıyorum kızım doğduğunda teyzem hastaneye ziyarete geldi.
Hı hı.
Hemen ikinciyi yap dedi bana. <laughs> Bir dur daha bunun acısı geçmedi falan yani. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bence yaşayışlar farklı olduğu için evlilikler de farklı.
Hı hı.
Kendi çiftlerimde en çok şikayet aldığım konulardan biri özellikle kadınların bir problemi var bu dönemde.
Hı hı.
Sahiplenildiklerini hissetmiyorlar.
Orada şöyle bir şey düşünüyorum. Bence ilişkide şöyle bir nokta oluyor. Bana değerli hissettirildiğimi göster.
Hmm,
Yani ilişkide insanlar ciddi bir değer problemine giriyorlar bence.
evet.
Kesinlikle özellikle kadınlar, tabii ki erkekler de bunu yaşıyordur. Fakat kadınların daha baskın yaşadığını düşünüyorum. İlişkide beni özel hissettir duygusu çok ağır basıyor.
Hmm,
Değerli olduğumu görmek istiyorum duygusu ağır basıyor.
hmm,
Ve bunu biraz daha cümlelerle değil de işte pasif agresif tavırlarla, biraz daha böyle tabiri caizse işte minik tripler atarak, biraz daha ben anlatmak istemiyorum sen fark et diyerek göstermiş oluyorlar.
hmm, hmm.
Bu noktada bence biraz da burayı da bir irdelemek lazım. Neden acaba böyle bir tavra giriyoruz?
Ben bunu biraz şeye bağlıyorum Gizem. Şimdi bizim ebeveynlerimizden örnek verdik ya, yani o boomerların evliliklerinde roller çok net.
Hı hı.
Kadınlar çalışmıyor o kuşakta, evin içinde çoluk çocuk, akşama yemek, çamaşır yıkandı, asıldı, yarın da ütü yapacağım vesaire.
Hı hı.
Erkek de dışarıda ailenin geçimini sağlıyor, eve para getiriyor.
Evet.
Ekonomik bağımsızlığı elinde olmayan kadın ister istemez çocukların sömestr tatilinde çocukları alıp anneme memlekete gideyim mi diye zormak zorunda.
Hı hı.
Çünkü otobüs biletini eşi verecek. Burada bir izin alma kültürü var.
Hı hı.
Yani erkek belki izin veriyor ama parayı sağlıyor. İzin veriyor ama aynı zamanda da kadın daha çok içeride olduğu için, dış dünyayı tanıyan da erkek olduğu için, dış dünyayı tanımadığı için kadın ne iş hayatı ne eğitim hayatı açısından erkek çok koruyor, çok sahipleniyor.
Hı hı.
Bunu yaparken de bazen de kısıtlıyor.
Evet.
Ve o kısıtlamayı da sahiplenmekle sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sonraki dönemlerdeki, benim dönemimde dahil, yani X kuşağı, Y kuşağı, hele şimdi Z kuşağını ayrı konuşalım.
Hı hı. Evet.
Biz diyoruz ki bir dakika arkadaşım, benim ekonomik özgürlüğüm var.
Hı hı.
Evin reisi nedir? Kızılderili kabilesi miyiz? Yani böyle bir ne yapıyorsun? Ben kendim kazanıyorum, kazandığım parayı harcarken niye senden izin alıyorum? Ya da niye anneme giderken senden izin istiyorum diyoruz.
Evet. Hı hı.
Kadınlar burada onu çok büyük bir aşama kaybettiler. Yani bir noktadan bir noktaya gittiler.
Hı hı.
Erkekler de aslında yer açtılar buraya. Yani buna saygı gösterdiler.
Evet. Hı hı.
Ama bu sefer de biz dedik ki beni sahiplenmiyorsun.
Evet. <laughs>
Yani nasıl olacak şimdi bu? Yani hem ne dediğime karışamazsın, ne giydiğime karışamazsın, nereye gittiğime karışamazsın. Sonra da beni sahiplenmiyorsun. Şimdi bu jenerasyonda erkek kadının nasıl sahipleneceğini biliyor mu acaba, anlayabiliyor mu acaba?
Hı hı. Hı hı.
Şöyle aslında bence yine güzel bir noktaya parmak bastın. Belki bunu tek bir cümleyle şöyle de özetleyebiliriz. Kuşaklar arası farklarda. Eskiden annemizin bir şeylere işte sabretmek dediğini veya sabır göstermek dediğini biz benliğimizi gösteremiyoruz veya kendimiz olamıyoruz bu şekilde diyoruz kuşak olarak.
Süper bir şey söyledin.
Ya da babamızın belki biraz daha işte sahiplenme, işte o evin üzerine o kanat germe bakış açısını biz daha işte baskılanmak veya kontrol edilmek gibi görüyoruz kuşak olarak.
Tabii.
Belki bu noktada birazcık farklar vardır. Tabii ki her şeyin fazlası zarar ama acaba aradaki çizgiyi mi kaçırıyoruz?
Denge. Yani bence burada çok gerçekten hani biraz Nasrettin Hoca söylemi gibi oluyor artık bu denge demek ama gerçekten şart.
Hı hı. Hı hı.
Yani sonuçta evet ben bağımsız bir kadınım.
Hı hı.
Ayaklarımın üzerinde durabiliyorum.
Hı hı.
Kendime bakabilme gücüm var.
Hı hı.
Ama ben biriyle birlikte olmayı, birlikte yol yürümeyi seçmişsem ona karşı da sorumluluklarım olmalı.
Hı hı. Doğru.
Yani birbirimizi desteklemek, birbirimizi huzursuz etmemek, birbirimizden haberdar olmak, yardım istendiğinde yanında olmak gibi gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Benim çok sevdiğim ve çok sık kullandığım bir cümle var Gizem.
Hı hı.
Diklenmeden dik durmayı bilmek lazım.
<laughs> Çok güzel oldu.
Yani gereksiz diklenmeye hiç hacet yok ama dik duran bir insan, sınırlarımızı iyi belirleyen bir insan olabiliriz tabii.
Hı hı.
Bununla beraber senin söylediğin yerden Z kuşağına bağlayınca da, şimdi Z kuşağı da çok bireysel jenerasyon ya.
Hı hı. Evet.
Şimdi onlar daha yeni yeni evleniyorlar. Dolayısıyla onların evliliklerini çok gözlemleyemiyorum henüz.
Hı hı.
Ya muhteşem eğlenceli evlilikleri olacak ya da ev arkadaşı yaşı gibi yaşayan çift olacaklar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O duygusal bağı kuramazlarsa.
Hı hı.
Çünkü Z kuşağının da birazcık o duygusal bağlanması eksik ya.
Hı
Bağımlılık zanneden ebeveynlerden geliyoruz.
hı.
Öyle yapmadık. Başka türlü yaptık. Bunların da hiç <laughs> olmadı bağlılığı. O yüzden bunların evliliklerini çok merak ediyorum. Gördüğüm birazcık şey böyle eğlenceli iki arkadaş tadında birkaç çift tanıma fırsatım oldu.
Hı hı. Aslında benim de gözlemlediğim kadarıyla ben de çok fazla tanımamakla beraber kuşak olarak mesela Y kuşağına biraz daha baktığımız zaman benim de içine dahil olduğum jenerasyon biz anne babamızdan daha fazla etkilendik. Yani onlardan gördüklerimizi biraz daha özellikle evlendikten sonra daha fazla evliliğimizde uygulamaya başladık.
Hı hı.
Fakat Z kuşağı senin de söylediğin gibi çok daha bireysel olduğu için Daha kendilerine özgün bir evlilik anlayışı yarattılar bence. Dediğin gibi yani hem bir oyun odası gibi beraber çok eğlenen ama bir yandan özerk kendi hayatlarını da kurabilen, yani orada da var olabilen bireyler olarak gözlemliyorum. Beraber bütünleşip bir şey yapmak veya ortaya bir davranış koymaktansa Z kuşağı hem beraber olmayı başarabiliyor hem de bireysel de çok mutlu olmaya başarabiliyor.
Evet ama şimdi bütün dünya yavaş yavaş şeye geri dönüyor. Kolektifliğe geri dönmesi gerektiğini düşünüyor ve bu tarz makaleler çoğalmaya başladı.
Hı hı.
Aile kavramı Z kuşağında da çok bireysel.
Hı hı.
Dolayısıyla ama kolektifleşecek mi o Z kuşağı aile oldukça? Şimdiye kadar gördüğüm Z kuşağı çocuk yapmayacağım diyor. Mesela eskiden nasıl çocuk yapmıyorsun?
Hı hı.
Hani çocuk yapmayana bin tane laf sayılırdı.
Evet.
Bunlar aile olmayı nasıl başaracaklar? Çocuksuz da aile olunur.
Evet.
Bizim zannettiğimizin aksine, bizim toplumun inancının aksine çocuksuz bir çift de ailedir aslında.
Hı hı.
Z kuşağı bunu bence başaracak.
Hı hı.
Bakalım nasıl başaracak, ben de göreceğim.
Şöyle bir özetlemek gerekirse, kuşaklar arası doğru ve yanlış diye bunu sınırlayamayız. Her evlilik kurumunun kendi içerisinde bence doğru ve yanlışları var.
Hı hı.
Ve o kendi içerisinde biricik. Sadece şöyle bir durum var. Kuşaklar arası bakacak olursak X kuşağı birazcık daha mağdurdu bu noktada. Y kuşağı birazcık daha deneyimli diyelim. Z kuşağı da çok sürpriz yumurta şu an hepimiz için.
Evet, evet.
Onu da gözlemleyerek göreceğiz. Sizin de yorumlarınız varsa bekliyoruz.
Yok.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz.
Kimi senin gibi el olur gider. Kimi